Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Video geçmeden önce emeğe saygılı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen dizi oyuncumuz olan Güzeller Güzeli Birce Akalay'dan daha bir yeni pozlu görüntüler geldi. Birce Akalay kendi Instagram hesabında Hello dergi çekimlerinden olan birkaç yeni farklı görüntülerini paylaştı. Görür görmez bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.